Evet, tekrardan Nadir Bey'e dönelim. Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı hemen. Merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Dün şimdi biz aslında AK Parti milletvekillerinin imzasıyla bir organize sanayi bölgelerine ilgili bir kanun var. Daha doğrusu teklif var. Hem bu OSB'lerin, bölgelerin kanunuyla hem de bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi meclise sunuldu. Burada teklifte OSB'lerin planlama, kuruluş, kamulaştırma süreçlerinin hızlandırılmasına ilişkin düzenlemeler var. Zannediyorum deprem sonrası mı acaba böyle bir ihtiyaç çıktı bilemiyorum. Buyurun.
Öncelikle teşekkür ediyorum hem sanayicinin hem de organize sanayi bölgelerinin fikirlerini beyan etme fırsatı verdiğiniz için. Aslında bu deprem bölgesiyle ya da deprem olmasıyla alakalı bir konu değil. Uzun zamandan beri organize sanayi bölgeleri olarak arsa üretmekte zorlandığımızı, bürokrasinin çok engel yarattığını sürekli anlatıyorduk. Bundan kaynaklı böyle bir çalışma yapıldığını görüyoruz. Kabaca yani konu tabii çok yeni, henüz taslak aşamasında değişiklikler de olabilir ama 6 tane bir madde var ana fikriyle. Bunlar bence kritik maddeler. Özellikle 5 tanesi çok kritik madde. Yani bir tanesi artık organize sanayi bölgeleri yeşil OSB olabilir ve bunlar için de işte bulunduğu yerdeki TSE'den tescil ettirilebilirmiş. Ama bundan sonraki maddeler çok kritik. Mesela örnek de verebilirim size. Diyelim ki Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi için konuşuyoruz. Eskişehir'in 1/25 binlik planlarında, yani imar planlarında organize sanayi bölgesi olarak gösterilen ama henüz organize sanayi bölgesi sınırlar içerisinde alınmamış yerleri için çok ciddi kolaylıklar var. Eskiden biz bunlarla ilgili yaklaşık 20 tane kurumdan görüş alıyorduk. Bunları topluyorduk. Yer seçim komisyonu vesaire vesaire çok uzun zaman alıyordu. Bazen bu yıllara sari bile olabiliyordu. Şimdi diyor ki imar planında sanayi parseli alanı varsa artık bu kurumlarla konuşmanıza gerek yok. İlgili belediye konuşun. Burasını organize sanayi bölgesi yapabilirsin diyor. Çok ciddi bir şekilde hızlandırır. Yatırımın önünü açar bu. Bir tanesi bu. Acele kamulaştırma ile ilgili bir madde var orada. Bu da olursa parası ödenince, yani acele kamulaştırma yapıldı, hangi kurumda yaparsak arkasından hem altyapı çalışmalarına hem de imar planı çalışmalarına ve tahsisin yapılmasının önünü açıyor. Bu da son derece kıymetli bir düşünce. İnşallah bunlar da hayata geçer. Arsa satışı ile ilgili de bazı kararlar alınmış gözüküyor. Yani tasarıda var bunlar. İşte genel kurulun bazı yetkilerinin artık yönetim kurulu tarafından kullanılması da işleri hızlandıracaktır. Bazı konular var ki bunlarla ilgili karar alacağımız zaman bazen yönetim kurulunun yetkisi olmuyor. Genel kurula gidiyoruz. Genel kurul yapmak hem birçok masraf hem de bir süreç gerektiriyor. Dolayısıyla bunun da önü açılmış vaziyette. Artı mesela kritik işlerden bir tanesi ön tahsis hakkı veriyor. Yani biz bir yerde bir planlama yaptık, kabaca bir imar planı yaptık. Burada sanayiciyi çağırdık. İşte bak şöyle şöyle bir arsa var, metresi bu kadar, işte yolu burada, işte değişik özelliklerini saydık. Burasını sana tahsis yapabiliriz diye ön tahsis. O da evet kabul ediyorum diyorsa biz onu tahsis yapıp parasını da tahsis etmeye başlıyoruz ve altyapıyı da yapmaya başlıyoruz. Bunlar da önemli. Bir de başka bir şey daha var. Aslında birçok organize sanayi bölgesinin sorunu bu. Kangren haline gelmiş de bir sorun bu. Çeşitli nedenlerle tahsis yapıldıktan sonra yapılaşma olmamış. Yani aslında şu andaki mevzuatta yasa ne diyor? Siz tahsis yapıldıktan sonra bir yıl içerisinde inşaat ruhsatını ve ruhsattan sonra da 2 yıl içerisinde fabrikanızı yapacaksınız, üretime geçeceksiniz. Aksi takdirde organize sanayi bölgesi bu tahsisi iptal edebilir. Böyle bir yetki var. Ya da yönetim kurulu bunu kendi inisiyatifiyle 2 yıl daha uzatabilir. Şimdi bununla ilgili çeşitli nedenlerle bugüne kadar yapılaşma olmamış, ihtilaflı hale gelmiş olan parsellerde de bir defaya mahsus bir yıl süreyle yapılaşma izni veriyor. Bir de eğer bir şekilde tapuları almışsa zamanında bu şeyin parselin başkalarına devredilebilmesinin de önünü açıyor. Şimdiye kadar böyle bir yetki yoktu. Yapılaşma yapmadan, üretime geçmeden siz parselinizi rant oluşması mantığıyla başkalarına devredemiyorsunuz. Bir de tapu verilmemiş de organize sanayi bölgesinin üzerindeyse ki bazı tapularda böyledir. Ve burada da yine aynı şekilde amacının dışında kullanılıyorsa organize sanayi bölgelerine kamulaştırma yetkisi veriyor. Hem arsasını hem de binalarını gibi böyle maddeler var Zeliha Hanım.
Avantaj, dezavantaj, artı eksi nedir bunda? Yani ne konması daha doğrusu ne eklenebilir? Sizler işleri kolaylaşsın diye.
Bence evet aslında bizim taleplerimizin hemen hemen tamamına yakını karşılanmış gözüküyor. Burada avantaj, yani bu aslında saydığım maddelerin tamamına yakını sanayicinin lehine olan avantajlardır. Çünkü zamandan daha kıymetli bir mefhum yok. Biz de zamanı çok iyi kullanmaya çalışıyoruz. Yani bir yerin sanayi parseli olması, organize sanayi bölgesi ilan edilmesi için 2 sene, 3 sene zaman harcıyorsak ve yatırımcı da bunu beklemek zorunda değil. Başka yere gidiyor veya başka ülkelere gidiyor. İşte bunların önünü açtığı zaman hızlı bir şekilde arsa oluşturup var olan yatırım iştahına cevap verme imkanımız var. Dolayısıyla bu tasarının bana göre hemen hemen hepsi çok olumlu ve dezavantaj hiç yok burada. Hepsi avantajdır.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Bakalım yürürlüğe girdikten sonra tekrar konuşuruz. İyi akşamlar diliyorum.
Tekrar konuşuruz inşallah. İnşallah böyle kalır.
İnşallah.
Zaten ufak tefek değişiklikler olabilir ama onlar yönetmeliklere şey yapılır.
Çözülür.
Düzeltilebilir.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum size.
İyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar. Borsayı kapattık. Borsa İstanbul 5400.